Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şu İstanbul'dan gelen Tophaneli Osman'ı arıyorum. Onu nerede bulabilirim acaba?
Osman mı? Şey... Şu ileride benzinci Selim var ya, bilse bilse o bilir onu.
Ha, sağ ol, sağ ol. Eyvallah.
Güle güle abi.
Buyurun efendim, bir arzunuz mu var?
Selim Bey'i aramıştım da.
Selim benim, ne emretmiştiniz?
Estağfurullah. Tophaneli Osman'ı arıyorum. E, sizin tanıdığınızı söylediler.
Osman, Osman...
Buralarda bir laboratuvarda çalışıyormuş.
Ha, bizim Osman Bey. Şurada yüz metre ileride Bayan Carla'nın laboratuvarında.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Güle güle.
Buyur.
Affedersiniz, Bayan Carla burada mı?
İçeride Monsieur. Geliniz. Madame Carla, Monsieur sizi görmek istiyor işte. Buyurun.
Teşekkür ederim. Özür dilerim, ben bir şey öğrenmek istiyorum.
Evet.
Ee, burada Tophaneli Osman varmış.
Burada böyle birisi yok. Tek tanıdığım buranın sahibi Osman Bey.
Ee, onu nerede bulabilirim?
Laboratuvarın arkasındaki köşkte.
Sağ olun.
Bak şimdi önce ben çevireceğim.
Yeşil
Kırmızı. Yok, kırmızı. yirmi yedi geldi, ben kazandım.
Aa, ne şans geldi. Yeşil benimki, yeşil. Ama sen onu.
Mızıkçılık etmeden oynayın, kafam karışıyor, hep kaybediyorum.
Yok.
Olur mu?
Ah, gördün mü?
Bak işte kazandım.
Yine kaybettim. Yine kaybettim işte.
Kimi arıyorsunuz?
Osman Bey'i arıyorum. Nerede bulabilirim onu?
Baba! Babacığım!
Ne oluyor? Kim var orada? Kimsin? Kimi arıyorsun?
Osman Bey sen misin?
Evet benim. Ne istiyorsun?
Bu kolyeyi hatırlıyor musun? Söyle! Konuş! Neden yaptınız bu işi? Neden öldürdünüz karımla çocuğumu? Konuş! Neden öldürdünüz? Neden?
Bir şey anlamıyorum. Yemin ederim ki biz kimseyi öldürmedik.
Gel ulan! Ne istediniz günahsız o iki masumdan? Ha?
Yemin, yemin ederim ki onları tanımıyorum. Hiç görmedim bile. Sadece kıza saldırdılar. Ben, ben elimi bile sürmedim. Diğerleri yaptı. Kız şahittir. Çok, çok sarhoştuk. Mani olamadım.
Bunu, bunu nereden, nereden buldun öyleyse?
Kızın evinde.
Ha? Kızın evinde mi?
Eve, eve girdiğimde gördüm. Benim kızım hoşlanır diye aldım.
Yalan! Yalan söylüyorsun!
Yemin, yemin ederim doğru söylüyorum.
Peki öyleyse. Benimle birlikte İstanbul'a geleceksin. Eğer bu söylediklerin yalansa, seni anandan doğduğuna pişman ederim.